Üçüncü Dünya Savaşı daha yeni başladı. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya saldıracağız. Siz olayım, Rusya uyuyor. Bir de petrollerini alırım. Özür dilerim, silah istemeyeceğim. Ne yapıyorsun bakayım Polonya? Avusturya hadi gidelim, geç olmaya başladı. Lilo lo lilo lo lilo. Gelme lan telefon. Saat sonra. Avusturya niye gene gözlük taktın eskidenki gibi? Saldırın! Vurmayın Türkiye'ye! Bir gün sonra. Türkiye o anlaşmayı kabul etme, sana atom bombası atarım. Üzgünüm, kabul etmeyeceğim anlaşmayı. Yoksa Rusya hepimizin işini bitirir. Üçüncü bölüm. Türkiye biz yemesek mi, zehirlidir falan. Kalkalım o zaman. Destek! Ve Azerbaycan gelebilir mi? beş saat sonra. Bulgaristan niye ağlıyor? Neyse gidelim kankalar. Saldırın! Ta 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 piu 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 piu. İğrenç slime bombasının içinden çıkabiliriz. Niye, niye bizi bu işlere soktun? Ö- özür dilerim. Dördüncü bölüm. Ne oldu ya? Arkadaşlar bu videonun planı böyleydi. Polonya Amerika'dan silah ve tank ve uçak isteyecekti arkadaşlar. Sovyetler Birliği de ona saldıracağım, ona silah ve uçak verme diyecekti. Amerika'da silah çekecekti arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Son.